Selamünaleyküm arkadaşlar. Fiat Ducato iki nokta üçün silindir kapağını söküyoruz. İki tane enjektör çıkmadı. Bir tanesini çıkardık. Gazetenin üzerinde görüyorsunuz. Yusuf abi böyle bir aparat yapmış. Yusuf abi merhaba.
Merhaba abi, kolay gelsin.
Sağ olasın. Böyle bir aparat yaptı, sağ olsun, geliyor böyle. Seyyar olarak çıkarıyor. Yusuf abi hiçbir yere basma. Elini titretme, kameraya tutma. Evet. Anamız ağlıyor. Sanki inşaatta e, örs dövüyoruz. Şey, e, balyoz, şey, taş kırıyoruz.
Oy, geldi geldi.
Ya Allah! Evet arkadaşlar. Allah aşkına bir göster şurayı.
Of, baksana abi.
Pasa bak, pasa. Odaklıyorum. Ben kendim hem odaklıyorum. Elimi bu tarafa çeviriyorum. Odaklıyorum. Net gösteriyor mu?
Evet abi.
Evet. Enjektör çıkmadığı zaman bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Ben de göster Yusuf abi. Kameranı zayıf. Ben onu söyleyeyim sana. Enjektör çık. Bu şey Scud füzesi değil ha.
<laughs>
Fiat Ducato üçlerin ee, şeyi enjektörleri, hani bizim bir zenci bir yüz metre rekortmen var ya, yarış bittikten sonra şöyle yapıyor ya.
Enjek.
<laughs> Çıkardık arkadaşlar. Çok şükür. Silindir kapağımızı rahatlıkla sökeceğiz. Yusuf abi eldivenin var. Durduramayacaksın kamerayı.
Evet, sen de.
Evet. Biraz boğunuk çıkmış ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, çıkmayan yeri görüyorsunuz. Çamur ve balçık içinde iki tane çıkan var. Onlar tertemiz, pırıl pırıl. Fiat Ducato iki nokta üç enjektör nasıl çıkıyor onu gösterdik arkadaşlar.